Evet, ilk adaya geldik. Burası Mamutik Adası.
Okay, Mamutik.
Mamutik.
Manukan first, sir. Mamutik. Three island, four island, Manukan first. Manukan first.
İlk adaya geldik ama bizi indirmiyorlar. Niye? Yalnız ada inanılmaz güzel. Önce Manukan Adası'na gidecekmişiz. O yüzden ilk burada yolcuları indirdi. Yola devam ediyoruz. Farklı bir adaya geçeceğiz. Daha sonra gün sonunda buraya tekrar geleceğiz. Yalnız bura çok güzelmiş ya. Çok beğendim ben.
Do you know some kind of the big and long fish? You know, swordfish.
Yalnız bot inanılmaz hızlı gidiyor. Kamerayı tutmakta zorlanıyorum.
It's like a long stick, long stick into the fish. Fish, yes, fish.
And then Manukan.
Evet, ilk adamıza geldik. Manukan Adası. Wow. Vallahi her yer ayrı güzel ya burada. Efsane. Of. Evet, bottan indik gençler. Şöyle göstereyim etrafı. Saat şu anda 9'u biraz geçiyor. 12'ye kadar burada kalacakmışız. Adayı keşfedeceğiz. Evet, şöyle adaya giriş yapıyoruz. <laughs> Evet, adaya girerken burada 25 ringgit para aldılar bizden. Evet arkadaşlar, ücretsiz bir rehber buldum. En azından şu gruba katılayım da rehber işini ücretsiz hallederim. Ama bu adamların dilini anlamıyorum. Sıkıntı orada. <laughs> Evet, adada bazı uyarılar var. Ne diyor? Stinger'lara karşı diyor. Dikkatli olun diyor. Balıkları beslemeyin diyor. Ondan sonra halka açık yerlerde cıbıldanmayın diyor. Bir de of, koral resiflere ne yapın diyor. Dokunmayın diyor. Ayak basmayın diyor. Arkadaşlar rehbere para vermeyeyim dedim. Gruba katıldım ama hiçbir şey anlamıyorum ben ya.
冲澡的话是在外边冲的，到里边呢就是有厕所，跟话就找不到了。了解 吗？
Adanın tarihiyle ilgili bilgi veriyor gençler. Selamünaleyküm. <laughs> <laughs>
Question.
<laughs> Vallahi suyun rengi harika. Şöyle kuma da bakalım. <laughs> Kumu da çok güzel. Bembeyaz kumları var. Ağaçlar çok güzel. Daha ne olsun. Yani ada inanılmaz güzel. Saat 12 oldu arkadaşlar. Şimdi bu adadan ayrılma vakti. Yalnız ada <laughs> inanılmaz güzel. Hiç ayrılasım gelmiyor ya. Şu suyun güzelliğine baksanıza. Böyle botumuza tekrardan biniyoruz. Hello, let's get on. Evet arkadaşlar, ilk adadan ayrıldık. İkinci adaya doğru yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, Mamutik Adası'na geldik. Şimdi bottan iniyoruz. Yine buradan para vereceğiz herhalde. Bu adada böyle. Bir saat burada zaman geçirip tekrardan bota geleceğiz. Hadi inşallah para vermeyiz buraya ya. Diğer tarafa 25 ringgit para verdim. Yani 200 liraya yakın para. 30 ringgit olsa 200 lira. 25 lira size hesaplayın işte. Ya bu ada da çok güzel belli.
Evet, Mamutik Adası. Öyle güzel bir ada. Denizi çok güzel. Kumu çok güzel. Balıkları çok güzel. Evet arkadaşlar, Mamutik Adası'nda bir saatlik verdiğimiz yüzme molası bitti. Şu anda tekrardan bota binmek için iskeleye geldik. <laughs> Evet, Mamutik Adası'na veda ediyoruz. Sapi Adası göründü. Okay, 3 p.m.
Yeah.
Okay, thank you.
Wait, wait.
Sapi Adası'na vardık. Balıklar ayrı güzelmiş. Şöyle gösterelim Sapi Adası'nı. Evet. Her yer ayrı güzel burada arkadaşlar. Her yer cennet. Sapi Adası. Turumuz devam ediyor.
Evet, millet çadırlarıyla gelmiş buraya. Çadır kurmuşlar. Vallahi harika. Çok çok güzel. Öyle güzel bir cennetten bir parça. Evet, biz gidiyoruz. Let's go. Evet. Ayrılık vakti geldi arkadaşlar. Şöyle tekneye bindim. Ve birazdan buradan ayrılacağız. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize dikkat edin.
对，要不然那个钱对，看不到鱼，要不然就是。
Aa.